Gözünüz aydın. E-bebek açılmış.
Evet, Kale Center'da e-bebek açılmış. Tam evden çıkınca öyle söyledim.
Tam dedi ki ya dedi bu Kale Center'da keşke bir e-bebek olsa.
Ve geldik, e-bebek var.
E-bebek açmışlar. Peki.
<laughs>
İşte lan e-bebek. Sen e-bebek misin? Sıraç. Sen e-bebek misin babacığım? E-bebekmiş annesi o.
Şey bunlar dolap şeyleri.
Ne? Kilit var mı?
Var işte.
O bizim ünitenin dolaplarını açıyor aşkım bu. Parmağı sıkışacak.
Mesela şöyle.
Nasıl yapışıyor mu? Nasıl?
Evet.
Yapışkanlı mı?
Aha.
Aa, tutar mı güzel?
Ya bunları kullanıyor insanlar. Bu da böyle şey. Bu da böyle bak.
Ha. Bizimkine hangisi olur? Bizimki yukarıdan açılıyor. L olacak herhalde bize aşkım.
Yukarıdan açılıyor. L mi oluyor?
L oluyor tabii.
Şöyle de <coughs> yapamaz mıyız şöyle?
Hayır aşkım yukarıdan açılıyor ya. L olması gerekiyor. Böyle kapaklı değil ki bizim.
Böyle.
Tabii. Böyle olacak. Yukarı koyacağım. Bir yukarı bir aşağı. Ünite için.
10 liraymış bu.
Şeyler var mı burada oyun parkı ya? Merak ediyorum oyun parkları ne kadar acaba?
Bak o orada. İlerideydi.
Oyun parkı lazım bize çünkü. Çocuk hiç durmuyor, atıyor kendini.
Bak kenar koruyucu masalar için. Ne güzel ya.
Tasma aşkım.
Ay, çok seviyorum ben onları.
Kaybolmasın diye. Mantıklı bence. Değil mi? Bunlar ne? Kapı şeyi bu da bunlar.
Kapı stoperi diyor. Ne oluyor?
Çarpmasın diye herhalde. Kapıya sıkışmasın diye mi artık?
Kulplar için mi acaba? <clears throat> Bunlardan bolca almamız gerekiyor.
Ne bileyim. Resim de koymamışlar nedir diye. Bak değişik şeyler var.
Bu.
Bu ne? Dolap kilidi bu da.
Bunlardan almamız gerekiyor.
Şu neymiş aşkım? Köşe koruyucu bu da. Ha işte bak sehpaya biz istiyorduk bunlardan almayı ama en sonunda sehpayı kaldırdık.
Yumuşak.
Daha iyi olur dedik kaldırmak.
Dolabın süt.
Şu mama Carrefour'da 200 lira. Biz de dedik zam geldi herhalde. Burada
Yeni aldığımız Aptamil'i daha açmadım. Aptamil'den çok hoşlanmıyor Sıraç sanki.
hiç bitirmiyor.
Yani hem içmek için içiyor. Bakalım.
Bakalım bundan alalım biz yine.
Bir tane alalım. Şu 3 ile 18 TL'ymiş. Bak bu 8 TL'ymiş. Şeyi olursa süper olur.
Neyi?
Kabı.
Kaplı kaşık.
Heh, bir tane böyle kaplı.
Şu aşağıdakiler aşkım.
Kaplı bende.
Sırf kap mı onlar? Yok.
Bunlar kap.
Kaşığı da var yanında.
17 liraymış. Çatal kaşık ama o ya.
İkili mi? Şu var. Ama kabı yok. Kaplılar güzel oluyor değil mi?
Şunlar var kaplı. Bende bir tane var. Bir tane daha alacağım ya. Bu var.
Hı.
15 lira.
Şimdi neden bunu almayayım diyorum. Ha? Ay 25 çok pahalı değil mi 25 ya Allah aşkına ya.
İki tane plastik kaşık yani.
Plastik ya.
Bence de.
Hepsi sığmıyor bu kaba. Sadece bundan kullanabiliyorum.
Hmm.
Bir tane böyle kap mı alsam?
Al aşkım.
13 liraymış.
Alabilirsin. Daha mantıklı.
Değil mi?
Kaşıklarını koyarsın içine işte.
Evet. Evde kaşığım var benim çünkü.
Hı hı.
Koyamadım bile. Tamam, bunu mavi aldım ben.
Hı?
Mavisini aldım.
İyi yapmışsın. Aşkım bak. Şunlarla yüzecek işte.
Kolluk,
Siraç ha. Ne zaman bunlarla denize girebilir? Çok bebekleri bile sokuyorlar bunlarla denize aşkım.
simit falan. Birlikte girebilirsin onunla.
Bakalım Ağustos sonlarına doğru inşallah gideriz ya Ayvalık'a.
İnşallah gitmeyi düşünüyoruz. Halam bizi bekliyor.
Şu da var çok güzel. Bu da can simidi gibi aşkım bak. Giydiriyorsun.
Evet. Ya böyle şemsiyeli var.
Adamın biri boğazda bu kaybolmuş aşkım. Akıntıya kapılmış.
Saçma hakikaten ya.
Benim boğazda yüzmek gibi bir fantezim var da bir hayalim.
44 TL'ymiş. Uyuyacak aşkım.
Bebek ağlıyor.
Uyuyacak bak.
Aa, aa, kafasını koyuyormuş oraya. Yumuşak mı orası aşkım?
Hmm.
Şöyle bir destek sünger bulursan buradan al aşkım onun yanına ya.
Oyun parkları
Ya da şeyi var ya pedi, onun pedi. Koltuk pedi. Yerde duruyordu o.
hangisi ya?
Otokoltuğunun pedi yok mu kafasını koydu?
Ha, pedi.
Onu koy aşkım oraya kafasının yanına işte. Süper olmaz mı?
Yatırayım ben şimdi bebeği.
Yatır.
Uyuyacak ya.
En yapıyor kendine zaten.
Lütfen ya. Bunu çıkaralım.
Hı.
Tamam mı?
Sarı.
Çok güzelmiş burası. Çok çeşit var.
Şunlara bak çok çirkinler. Korku filmi gibi.
Ay.
Çık çekeyim onları bir. Şunlarla oynayan var mı bebek ya? Korkunç.
Benim vardı böyle. Ben ağlıyordum.
Ablamın vardı, dövüyordum aşkım ben onu. Dövme diyordu bebek. <laughs> Kafası kopuyordu.
Aldık ya bundan bir tane benzeri.
Çok farklı değil mi bu?
Aynı onun gibi.
Hayır şeyi farklı yani.
Materyali mi?
Değişik.
Var şu an şu. Şundan aldık süreci. Şundan var. Şu an bunlarla oynayabiliyor yani.
Evet. Şöyle bir yumuşak bir sandalye kılıfı alalım mı Sıraç'a? Bizimkisi çok sert.
Mama sandalyesi hiç. Bizimkinde yok mu?
Var ama çok böyle karton gibi.
Al aşkım.
Buna bir dokun.
Yumuşak mı? Evet. Gerekliyse al. Şu da var mesela.
Şunu alacağım zaten <laughs> direkt. Gri. Rahat böyle
İşte duvarlarımızı da griye boyayacağımız için
takım olur. Bak 12 TL'ye düşmüş bir tanesi fakat tabii ki de yoğurt etmişler.
<laughs> yoğurt etmiş.
Hiç fırsat vermiyorlar yani.
Siyah boyaları nasıl bitiriyorlar?
Ay. Bir saç boyası alamadım.
Aldık en sonunda da.
İndirim
Ya şundan istiyorum ben ama.
artık çok geç.
Geç değil mi? Bunlar çok güzel. Şöyle zıplıyor falan.
Sadece.
Ne ki bu? Dikkat bebek var.
Evet.
Türkçesi yok mu bunun ya? Bizim millet anlamaz bunu aşk.
İşte var.
Prenses diyor.
Tamam.
Bebek yok mu?
Arabada prenses işte bebek.
Hayır, arabada bebek vardı yazacak direkt. Prenses diyorsun aşkım. Erkek bebek bu.
İşte diyorum ya erkek olanı yok mu acaba?
Onun için ne yazıyor? Prens mi var yazıyor.
Ne bileyim.
İşte bebek yazması lazım.
Bulamadım.
Ben gördüğüm hep bebekti. Bebek yazıyordu.
Başka yok galiba işte. Köşeleri asmışlar.
Arabada bebek var. Arabada hırba var bizim arabada. Bakayım tipine. Ne ki bu?
Çok tatlı dişlik.
Nasıl dişlik? Eline mi geçiriyor?
He?
Ne yapıyor dişini ağzına?
Şöyle elini geçiriyor böyle, ısırıyor böyle.
He. Ya biz bir tane diş kaşıyıcı aldık. Hep tüy oluyor ya. Ne biçim materyali var onun aşkım onun ya.
Kullanamıyor.
Tüyler yapışıyor üstüne. Ya çok trafikte ciddiye alacaklarını zannetmiyorum ama. Şimdi bazen ağır gitmemiz gerekiyor arabada bebek olduğu için.
Olsun. Evet.
Arkadan korna çalıyorlar bilmem ne. Şu sticker'ı yapıştıralım, ne olur ne olmaz. İstanbul'da gerçekten çok ciddiye alacaklarını zannetmiyorum ya.
Evet aynen öyle.
Arabada prens varmış. Bu mu prens? Ya çok çok. Sen prens misin?
Çok güzelmiş burası ya.
Güzel evet. Şeydeki de güzel. Marmara Forum'a yeni açılan var ya.
Carrefour'daki güzel değildi aşkım.
Marmara Forum'da eski Defacto'nun olduğu yere açılmış şu an e-bebek. Kocaman.
Kasa nerede orada?
Şurada. Mamayı alayım mı?
Ha al aşkım.
Güzel değil mi? Tamam. Senin o ağzını yerim ha, haberin olsun. Ha, haberin olsun, o ağzını yerim senin. Aç ya aşkım ağzını. Oy baba. Kuş musun sen yoksa? Yoksa kuş mu, seni leylekler mi getirdi lan? Düştü aşkım.
Aa, neden?
Bak. Ne bileyim. Islatmadık diye mi acaba? Islatmak gerekiyor herhalde.
Düşmeseydi keşke. Gıcık oldu. Islatayım mı?
Düşmesin. Tut. Islat bakalım. Değdirme ağzını aşkım. Parmağını al, parmağınla sür. Hı. Aynı yere denk getir yine. Dur bana bakayım aşkım. Tamam. Tuğçe'nin tükürüğü. Biraz arkada kaldı ama. Değil mi?
Evet.
Ama gözüküyor ya.